Savaş babasının katil olduğunu biliyor. Ona rağmen koruyor. Arabasındaki dosyaya bak. Koltuğun altında. Dün gece bizi acımasızca alıkoydu. Senden bir farkımız yok. Biz babamızın adaletinin peşindeyiz.
Hazır mısın?
Gidelim mi?
Ne oldu, iyi misin?
Bak, sana bir sır vereceğim de. Ama öyle olmaz. Gel böyle ya. Gel ya. Savaşta Meryem de umurumda değil aslında, biliyor musun?
O zaman sana güle güle. Bak kapı orada. Yani git dünyanın bir köşesine keyfine bak.
Bakacağım. Ama önce biraz işim var. Ben Savaş'la Meryem ayrılsın istemiyorum. Aksine daha bir hararetli aşık olsunlar birbirlerine istiyorum. Meryem yere göğe koyamasın Savaş'ı istiyorum. Ta ki gözünün önünde bana dönüşünceye kadar.
Nasıl olacak o?
Artık birini mi öldürür? Meryem'in en sevdiği insanı mı öldürür? Selma mesela. Ne dersin? Lan yılbaşı da geçti, ben kimseye hediye almadım ya.
Ay nereden çıktı şimdi bu?
Senin hediyen Savaş'la Meryem'in ayrılığı olsun. Sen bana ne alacaksın?
Hiçbir şey. Hayatını kurtardım.
O başka, o başka şimdi derin, karıştırma birbirine. Ben senin hediyen için hazırlıklara başladım bile. Sen de git hazırlan hadi. Hadi.
Ha. Prestij Erkek Mücevherat diye bir yer var, biliyor musun sen orayı?
Evet.
Tamam, oraya uğrayacağız, bir şey alacağım. Kendime değil, Savaş'a.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.